Değerli delegeler, konuklarımızın konuşması bitti. Gündem maddesi olarak 6. gündem maddesine geçiyoruz. 6. gündem maddesi Yönetim Kurulu Çalışma Raporu, Kesin Hesaplar ve Denetleme Kurulu raporlarının okunması, görüşülmesi ve ayrı ayrı ibrası. Bu gündem maddesi doğrultusunda önce iki öneri var. Bu öneriyi oylarınıza sunacağım. Birinci öneri, Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği 20. Olağan Genel Kurulu Divan Başkanlığı'na e-kitap olarak hazırlanıp delegelere SMS ve mail olarak dağıtılmış olduğundan dolayı gündemin 6. maddesinde bulunan Yönetim Kurulu Çalışma Raporu ve kesin hesapların okunmasıyla ilgili bölüm okunmadan oylamaya geçilmesini öneriyoruz. Önerenler Yahya Arıkan, Yücel Akdemir, Mahmut Şahin ve yeterli imza sayısı vardır şube başkanları. Bu öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yine aynı gündem maddesi doğrultusunda bir öneri daha var. Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği 20. Olağan Genel Kurulu Divan Başkanlığı'na gündemin 6. maddesinde bulunan Yönetim Kurulu Çalışma Raporu, kesin hesapları ve Denetleme Kurulu raporunun görüşülmesiyle ilgili söz alacak konuşmaların gündemin yoğunluğu sebebiyle konuşma sürelerinin 5 dakika olmasını öneriyoruz. Önerenler Yahya Arıkan, Yücel Akdemir, Mahmut Şahin ve yeterli imzalar vardır. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Evet, değerli delegeler, konuşma yapmak isteyen delegelerin isimlerini yazarak, malumunuz bildiğiniz gibi delege olmayanların dışında başka söz alma ve yönetim kurulu üyeleri bu gündem maddesinde söz alamamakta, bilginiz olsun. Evet, konuşma yapacakların isimlerini yazdırmaları. Evet.
Kimse yok başkan, boş ver. Zorlamaya gerek yok.
Evet.
Dur. 7. Evet. Faaliyet raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Faaliyet raporunun ibrasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ve denetim raporu ile ilgili kısa özet denetim kurulu üyelerinden birisinin okuması rica olunur arkadaşlar. Tüzük gereği.
Emin Bey.
Evet, Emin, denetim kurulu üyemiz Sayın Emin Yılmaz, buyurun.
Rapor kısa mı?
Değerli meslektaşlarım, 20. Olağan Genel Kurulunuza hoş geldiniz. Konuşmama başlamadan önce başta Kemal Güner abimiz olmak üzere kaybettiğimiz meslektaşlarımızı saygıyla anıyor, sevenlerine sabır diliyorum. Genel Kurulun saygıdeğer delegeleri, Mali Müşavirler Birliği Derneği Genel Merkezi'nin 2018-2021 dönemi 19. Olağan Genel Kurulu adına Yönetim Kurulu'nun hesap işlemlerini denetlemek üzere seçilmiş bulunmaktayız. Yüksek takdirlerinizle bize layık görülen bu ulvi görevi 5253 sayılı Dernekler Kanunu ve dernek tüzüğünde belirtilen usul ve esasları çerçevesinde yaptığımız denetimlerde elde ettiğimiz sonuçları sizinle paylaşmak istiyorum. Defter ve hesap kayıtlarının mevzuata, dernek tüzüğüne uygun olarak tutulduğu, yapılan harcamaların tasarruf ilkelerine ve derneğin amaçlarına uygun olduğu, harcama belgelerinin vergi usul kanununda belirtilen belgeler olduğu, dernek gelirlerinin ve parasının ekonomik olarak korunma ve muhafazasına azami dikkat ve özen gösterildiği, tahsilat ve ödemelerinin banka kanalıyla yapıldığı, derneğin tüzüğünde gösterilen amaç ve amacın gerçekleşmesi için sürdürüleceği belirtilen çalışma konuları doğrultusunda faaliyet gösterdiği, yine yapılan denetimde gelir ve giderlerin şu şekilde olduğu görülmüştür.
2018 gelir 21.064 TL 70 kuruş, gider 2.264 TL 70 kuruş. 2019 gelir 30.000 TL, gider 2100 TL 54 kuruş. 2020 18.040 TL, gider 3001 TL 5 kuruş. 2021 gelir 25.000 TL, gider 41.739 TL 36 kuruş. 08.12.2021 tarihi itibariyle kasa mevcudu 106 TL 46 kuruş, banka mevcudu 44.892 TL 59 kuruş. İktisadi işletmemizin gelir ve giderlerinin şu şekilde olduğu görülmüştür. 2019 gelir 30.483 TL 39 kuruş, gider 31.412 TL 41 kuruş. 2020 gelir 31.990 TL 48 kuruş, kambiyo karı 1777 TL 5 kuruş, gider 10.781 TL 38 kuruş, brüt kar 22.986 TL 15 kuruş, ödenen vergi 2124 TL 71 kuruş, net kar 20.861 TL 44 kuruş. 2021 gelir 51.740 TL 43 kuruş, kambiyo karı 29.254 TL 50 kuruş, gider 34.232 TL 5 kuruş, brüt kar 46.762 TL 88 kuruş, ödenen vergi 14.576 TL 47 kuruş, net kar 32.186 TL 41 kuruş. 08.12.2021 tarihiyle kasa mevcudu 2 TL 31 kuruş, banka TL mevcudu 38.425 TL 26 kuruş, banka dolar mevcudu 5500 dolar. Sonuç olarak kurulumuzca yaptığımız...
TL söyle, TL.
Onu da çevirin başkanım ya. <laughs>
Değişmiştir zaten.
Onu da... Kurulumuzca yaptığımız denetimlerde yapılan faaliyetlerin mevzuata ve dernek tüzüğüne uygun olduğu 15.12.2018 08.12.2021 tarihlerini kapsayan gelir gider hesaplarının gerçek durumu gösterdiğini ve defter kayıtlarının bu kayıtları teşkil eden belgelere uygun olduğu sonucuna varıldığından yönetim kurulunun ibrasının onaylanmasını genel kurulumuzun tasviplerine arz ederiz. Saygılarımla.
Değerli delegeler, Denetleme Kurulu raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İbrasını Denetleme Kurulu raporunu ibrasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkürler.